Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Hoca, fizik öğretmeni. İş güç enerji bir testimizde soru çözümlerimize başlıyoruz. Birinci soruyu hemen okuyalım. Fizik biliminde bir cisim üzerinde iş yapabilmek için cismin enerjisinde değişim meydana gelmelidir diye bir tanımda bulunmuş sorumuz. Buna göre diyor aşağıdaki kişilerden hangisi fizik anlamında cisim üzerinde kesinlikle iş yapmıştır diyor. A şıkkını okuyorum. Yatay yolda sabit hızlı bisiklet süren Serhan. Yatay yolda sabit bir hızla gidiyor, bisiklet sürüyor. Hızında bir değişim yok. Dolayısıyla enerjisinde bir değişim yok. O yüzden iş yapmıştır diyemiyorum arkadaşlar A şıkkı için. Koltuk üzerinde sabit bir konumda kitap okuyan Ozan. Ozan'ın da hareketinde bir değişiklik yok. Sabit bir e, konumda kitap okuyor. Hani aşağıdan yukarıya indirse bir enerji değişimi e, oluşturmuş diyeceğim. Öyle bir durumda söz konusu değil. Ozan da bu durumda iş yapmamış. Çay bardağını sehpanın üzerinden masaya koyan Ahmet. Hemen bu şıkkı okuyup doğrudan atlarsanız e, yanılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu sehpa nerede? Masanın altında mı? Üstünde mi? Aldığı yol ne? E, iş yapmış ki yani ne yapmış? Bunu bilmiyorum ben arkadaşlar. Dolayısıyla C hakkında da bir şey söylemiyorum. Çünkü bana kesinlikle demiş. Yerde durmakta olan oyuncağı masanın üstüne kaldıran Bengisu. İşte bu. Yerde duruyor, bana konumu belirtmiş. Masanın üstüne alıp kaldırıyor. Potansiyel enerjisinde bir değişim var. Dolayısıyla enerji değişimi ve dolayısıyla işinde değişim oluyor arkadaşlar. Cevabım Denizli. Hadi Edirne'yi de okuyalım. Arıza yapan arabasını sabit süratle itekleyen Halit. Sabit süratle itekliyor. Nereden alıyor, nereye götürüyor, ne yapıyor hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla Edirne için de doğruyu söyleyemiyorum. Tıpkı Adana şıkkı gibi bir şey olmuş oluyor burası. Cevabım Denizli arkadaşlar. İkinci sorudayım. Fizik biliminde iş yapılabilmesi için cismin kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi gerekir. Bakın kuvvet doğrultusunda. Buna göre bu olayların hangilerinde kuvvet yardımıyla iş yapılmıştır diyor. Sürtünmelerinde ihmal olduğunu belirtiyor sorumuz. Bir diyor market arabasının sabit hız ile yatay yolda çekilmesi. Kim çekiyor? Nereden çekiyor? Nereye çekiyor? Bakın hiçbir bilgi yok. İş yapmış diyemem. iki. Market arabasının sabit hız ile rampadan aşağı itilmesi. Bakın rampa var, aşağıya itiyor bakın. Bunu belirtmiş. Belirli bir kuvvet uygulanmış ve doğrultusu rampadan aşağı, bunu belirtmiş. iki. İş yapıyor arkadaşlar. üç. Market arabasının yürüyen merdiven ile yukarı çıkarılması. Aynı olay bakın konumu belirtmiş. Nereden? Yürüyen merdivenden başlıyor, yukarı çıkarılıyor market arabası. Dolayısıyla iş yapılmış oluyor arkadaşlar. iki ve üç cevabım Denizli.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorudayım. Sürtünmesi ihmal edilen bir yatay yolda X cismi durmaktadır diyor. Bakın inceleyelim hemen X cismini. Evet, duruyor. X cismi sabit F kuvvet büyüklüğündeki kuvvet ile şekildeki gibi K noktasından M noktasına getiriliyor. Şu noktaya getiriliyor. F kuvvetinin K L arasındaki yaptığı işe W ile göstermiş. Buna göre L M arasındaki yaptığı iş kaç V olur diyor. İş neydi arkadaşlar? K L'yi bulmaya çalışıyorum. Onun da zaten V olduğunu, W olduğunu söylemiş. Kuvvet çarpı delta X dedi mi arkadaşlar? E bu durumda delta X de ne? K L arasında V değil mi? F D. Bakın F D neymiş? V imiş. Güzel, cepte dursun, şahane. Öyle bir karaladım ki gözükmüyor. En son V L M arasına gelecek şimdi. V L M'yi arıyorum ben. Bana bu işi ilk iş cinsinden yaz diyor. Aradaki uzaklığım bakın kuvvetim yine aynı kuvvet, aynı kuvvetle çekmeye devam ediyorum. Aradaki bu sefer yani L ile M arasında olduğu için e, benim X değişimim ne? Yol değişimim üç D değil mi arkadaşlar? Eğer bir D omega e, W ise <laughs> omega başka şeylere gitti. E, üç D'de ne olacak arkadaşlar? üç V olmuş olacak. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmuş oluyor. Tabletimden heh, işaretlemeyi başardım. Dördüncü sorudayım. Bir cismin üzerinde iş yapabilmek için işlemlerinden hangileri yapılmaktadır? Bir demiş, cisme kuvvet uygulanmalıdır. Evet, formülümüzde bile var arkadaşlar. Cismimize kuvvet uygulanmadan ne yapamıyoruz biz? İş yapamıyoruz. Cisim kuvvet doğrultusunda yer değiştirmelidir demiş ikinci yargı. Evet arkadaşlar, cisim uygulanan kuvvetin doğrultusunda yer değiştirirse zaten iş yapmış oluyor tanımımızda. Dolayısıyla iki de doğru. üç demiş, kuvvet ile yer değiştirme dik olmalıdır. Hayır arkadaşlar, bakın ikide ne diyor? Kuvvet doğrultusunda yer değiştirmeli. Aynı doğrultuda olmalılar. Dolayısıyla üç yanlış. Cevabım bir ve iki Bursa olmuş olacak. Beşinci sorudayım. Sürtünmesi önemsiz düzlemde durmakta olan dört kilogramlık cisme yedi Newton büyüklüğündeki kuvvet şekildeki gibi uygulanıyor demiş. Buna göre cisim kuvvet doğrultusunda on üç metre yer değiştirdiğinde kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diye bana soru köküm sormuş. Şimdi burada bir eğik düzlem var. Eyvah hocam, bileşenlerine mi ayıracağız, işte aşağıya doğru ağırlığım geliyor. Hayır arkadaşlar, işin tanımı ne? Kuvvet çarpı yer değiştirme değil mi? Değil mi? Bir kuvvetin doğrultusunda yer değiştirmem bana işimi veriyordu. Kuvvetimi bana vermiş yedi Newton. Yer değiştirmem on üç metre. Bakın birim de çevirmeme gerek yok. Metre cinsinden vermiş. Çarpıyorum üç kere yedi yirmi bir, yedi kere bir yedi, sekiz dokuz. İşte doksan birmiş benim arkadaşlarım. doksan bir jülmüş bizim cevabımız Edirne.
Altıncı soru, yatay düzlemde durmakta olan iki kilogramlık cisme yatay düzleme paralel F bir altı Newton ve F iki sekiz Newton kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir diyor. Bu cisim yatay düzlemde on iki metre yol aldığında F bir kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür diyor. Arkadaşlar, işi arıyorum. F bir kuvvetim altı Newton. Bakın sakın karıştırmayın. Her bir kuvvetin yaptığı iş kendine özgü. Haliyle altı Newton'luk bir kuvvetim uygulanıyor. on iki metre yol gidiyor. iki kere altı on iki, altı kere bir altı yedi, yetmiş iki joule benim altı Newton'luk kuvvetimin yapmış olduğu iş. Yedinci sorudayım. Oldukça önemli bir soru. Ahmet ağırlığı önemsiz bir el arabası ile on beş tuğlayı yatay yolda otuz Newton kuvvetiyle on metre çekmiş. Yapılan iş net iş iki yüz kırk joule olmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bakalım Ahmet'in yaptığı işi bir görelim. Kuvvet diyagramını oluşturalım. Net iş neymiş, nasıl oluşmuş hemen görelim. Aşağıya doğru bunun ağırlığı var değil mi arkadaşlar? Bir M G taşıdığı el arabasının ağırlığı var. on beş tuğla çarpı yerçekimi ivmesi. Haliyle buna bağlı olarak oluşan bir tepki kuvveti var. Ahmet bir kuvvet uyguluyor değil mi ileriye ittirmek için? Ve Ahmet'in bu uyguladığı kuvvete tepki olan bir sürtünme kuvveti var. İşte kuvvet diyagramı bu şekilde. İşlemlerimi buna göre yapacağım. Net iş ne arkadaşlar? Net iş F eksi F sürtünme değil mi? Değil mi? Tersten çıkartmış oluyoruz. Çarpı değiştirdiğim yol on metre. Bakalım iki yüz kırka eşit mi? Ha, zaten onun öyle olduğunu belirtmiş. Ee, Ahmet'in uyguladığı kuvvet otuz eksi F sürtünme. Şu onla iki yüz kırkı sadeleştirelim. Neye eşit? yirmi dörde. Aç bakalım parantezi. otuz eksi yirmi dört F sürtünmeye eşit. Bu durumda bakın F sürtünmeyi altı bulmuş oldum hemen. İkinci yargımda demiş ki zeminin sürtünme kuvveti altı Newton'dur. Evet doğru. İkinci yargı doğru. Birinci yargıda demiş ki Ahmet'in yaptığı iş üç yüz jüldür. Hemen bakalım Ahmet'in tek başına yaptığı iş değil mi? Ahmet bir kuvvet uyguluyor ve on metre gidiyor. Bakın net kuvvet değil. Ahmet'in yaptığı iş net iş değil. Ahmet'in o zaman yaptığı iş F çarpı delta X'ten ne olmuş oldu arkadaşlar? otuz çarpı on haliyle üç yüz joule çıkmış oluyor birinci yargımda, doğru mu? Güzel. Gelelim üçüncü yargıya. Şöyle ekranımızı bir temizleyelim. Ahmet aynı kuvvet ile on tuğlayı on metre çekerse yapılan net iş iki yüz altmış joule olur mu diye bizi sormuş. Şimdi bu sefer benim ağırlığım değişti. He, bu durumda tepki kuvvetim, e, dolayısıyla da tepki kuvveti neye eşitti arkadaşlar? K çarpı Ya daha doğrusu sürtünme kuvveti neye eşit? K çarpı N. Tepki de değişirse sürtünme de değişecek. Haliyle o zaman benim yeni bir sürtünme kuvveti bulmam gerekiyor. Şimdi öncelikle bizden isteneni bir yazalım. Yani F eksi yeni F sürtünme yine on metre gidecek. Bakalım ne çıkacak? iki yüz altmış mı çıkacak? Bu durumda F sürtünmeyi, yeni F sürtünmeyi bulmam lazım. Bunu nasıl bulabilirim? Ee, artık tabii yeni ağırlığım belli. F sürtünme neydi? K çarpı N. Yeni ağırlığım ne oldu? on tuğla değil mi? on çarpı ondan yüz olmadı mı? Yer çekimi ivmesiyle de çarptım. E buna göre benim yeni tepki kuvvetim de başka buna etkileyen e, kuvvet olmadığından ötürü e, yüz olmamış mı oldu arkadaşlar? Aa güzel, ben K'yı bulursam o zaman yeni sürtünme kuvvetini bulurum. Peki K'yı nasıl bulacağım? Eski halime göre. Bu tüm bunları temizleyeyim. Neydi eski halimde canlar? Aşağıya doğru M G yüz elli Newton'luk bir M G'm vardı. Yukarıya doğru neyim var? Tepki kuvvetim var. F sürtünme kuvvetim altı idi değil mi arkadaşlar? F sürtünme eşittir K çarpı N'den. altı neye eşitti? K çarpı yüz elliye eşit. Dolayısıyla K burada arkadaşlar sıfır virgül sıfır dört çıkmış oldu. Bu benim ilk durumumdu. K değişmeyecek çünkü aynı zeminde devam ediyorum. Dolayısıyla son, buna ilk diyeyim. F, S son. Ne olmuş oldu? sıfır virgül sıfır dört. Yeni tepki kuvvetim artık yüz olduğu için yeni sürtünme kuvvetim de dolayısıyla dört olmuş oldu. Şimdi bakalım net iş ne oldu? Hemen şu yukarıya doğru yazayım. Kalan net işim F eksi F sürtünme çarpı gittiğim yol hala aynı on metre. Bakalım e, neye eşit? Hemen buradan hesaplayalım. otuz eksi F sürtünmem dört çarpı on. otuzdan dört çıktı. Ne oldu? yirmi altı çarpı ondan iki yüz altmış jül. Evet arkadaşlar, üçüncü yargımda doğru. Cevabım bir iki üç Edirne olmuş oldu. sekizinci sorudayım arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz düşey düzlemde bulunan G ağırlığındaki X cismi şekildeki gibi F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetleri yardımıyla bir aşağı doğru e, sabit hızla gidiyor. Nasıl bir cümleyse bu, neyse yani ha, aşağı doğru eğiliyor, ilerliyormuş. X cisminin hareketi esnasında G, F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetlerinden hangisi ip, iş yapmamıştır? Öncelikle işin tanımını bir hatırlıyoruz. İş neydi arkadaşlar? Hareket doğrultusuna dik etki eden bir kuvvetle işte enerji değişimi vesaire doğrultusuna yer değiştirmesiydi. Bakıyorum şimdi F bir kuvvetim bunun aşağıya gitmesini sağlıyor mu? Güzel, bir harekete tek başına sebep olabilir mi? Olabilir. F dört kuvvetim bunun da yine düşey düzlemde hareket etmesine ya da taşıyamıyorsa bile gitmesine sebep olur. O yüzden ne olacak? F dördüm de bileşenimden ötürü bir iş yapmış oluyor.
F iki kuvvetin bakın yandan ben bunu bileşenlerine ayırdığımda F iki kuvvetimin, yani şuraya bir koordinat düzlemi çizeyim. Y düzlemindeki bileşeni aynı şekilde onu yukarıya taşımaya çalışacak ve bir iş yapacaktır arkadaşlar. Fakat F üç, F üçün hiçbir bileşeni onu yukarıya aşağıya hareketine sebep olmuyor. Doğrudan dik bir şekilde tepki kuvvetine sebep oluyor sadece. Dolayısıyla F üç Denizli arkadaşlar iş yapmamıştır. dokuzdayım. Tuzcu Ahmet, güzel bir iş tanımı. Yerde duran on kilogram kütleli çuvalı sabit hızla beş saniyede arabanın kasasına koyuyor. Kasanın yüksekliği yerden bir buçuk metre olduğuna göre Ahmet'in gücü kaç watt'tır demiş. Yerçekimi ivmesinin de on metre bölü saniye kare olduğunu belirtmiş. Şimdi güç neydi arkadaşlar? Gücü yazarken enerji değişimi birim zamandaki esasında enerji değişimi olmuş oluyor. Yazalım. Şimdi burada nasıl bir enerji değişimi meydana geldi? Yerden aldı Tuzcu Ahmet on kilogramı, aldı arabanın kasasına koydu. Ha işte bu noktadaki potansiyel enerjisindeki değişimi demek ki bende enerji değişikliğine sebep olmuş. Potansiyel enerji neydi arkadaşlar? M G H. Kütlesi on kilogram, G'yi vermişti on metre bölü saniye kare, H yüksekliğimde bir buçuk metre olduğuna göre yüz elli imiş arkadaşlar benim enerji değişimim. Yazdım. Zamanındaki değişimime beş saniye sıfırdan beşe çıkmış. Dolayısıyla cevabım arkadaşlar e, ne çıkmış oluyor? üç kere beş on beşten otuz gelmiş oluyor. Cevabım Bursa. onuncu sorudayım. Güç ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. bir. Birimi joule bölü saniyedir. Evet arkadaşlar. Güç neydi? Güç neydi? Enerji değişimi bölü zamanındaki değişiklik. Enerjinin değerine joule, bir zamanın birimine saniye, joule bölü saniye. Güzel. Vektörel bir büyüklük müdür? Hayır arkadaşlar, enerjinin yönü olur mu? Enerji her yöne yayılır. Bu durumda vektörel bir büyüklük diyemiyorum. Başlangıcı, bitişi, doğrultusu yok. Temel bir büyüklük müdür? Hayır arkadaşlar. Bakın zaten işin içinde enerji var, zaman var. Temel değil, türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım yalnız bir Adana. on birinci sorudayım. Yatay düz, yatay sürtünmesiz yolda K cismi yola paralel F kuvveti yardımıyla ne yapıyor? T sürede X kadar yol alıyor. Bu durumda gücü P, yaptığı işi E olmaktadır demiş. Buna göre T süresi daha kısa olursa P ve E nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar Ne olacak bir kere gücüm neydi? Benim enerjimdeki değişimin zamanımdaki değişim oranıydı. Ne olacak? Ee, zamanımdaki değişim azaldığında, zaman değişimim daha kısa olduğunda e, harcayacağım güç de azalacak. Dolayısıyla gücüm azalmış olacak. Zamanım azaldığında harcayacağım enerji azalacak, enerjim azalmış olacak. Dolayısıyla cevabım Denizli olmuş oldu. on ikinci sorudayım. Bir X aracı yatay düzlemde sabit hızla hareket etmektedir diyor. Yola paralel F kuvveti K N arasında şekildeki gibi uygulanmaktadır demiş. F kuvvetinin K L arasındaki yaptığı iş omega bir. Bakın K L arası neresi? Şurası. Şuradaki iş omega bir. L M arasındaki iş W iki. Yani aynı işte. Kimi zaman omega derim, kimi zaman W derim. Siz bakmayın, kimi zaman V derim. M N arasında yaptığı iş de V üç olmaktadır. Evet. Buna diyor, bu göre diyor bu işleri karşılaştır. Hemen sırayla bulalım. İş neydi arkadaşlar? Uyguladığım kuvvet ve değiştirdiğim yoldu. F bir ne olacak? F çarpı aynı F kuvvetini uyguluyorum. üç x. V iki ne olacak? F çarpı X bakın. Şurası. Ve M N arası V üç F çarpı iki x. Bu durumda karşılaştırdığımızda neyin daha büyük olmasını bekliyoruz? Birinci durumda yaptığımız işin daha büyük durumda olmasını, üçüncü iki x'de olanın daha ondan da bir, bir tık küçük, E V ikinin de en küçük olmasını bekliyorum. Cevabım Bursa. on üçüncü ve son sorudayım. İlk testimizi bitiriyoruz. Gücü yüz elli watt olan bir motorun yirmi iki dakikada harcadığı enerji kaç jüldür? Güç neydi arkadaşlar? Ee, neydi? Enerji değişimi ve zamandaki değişimdi. Şimdi gücüm zaten bana vermiş yüz elli watt demiş. Neye eşit? Şimdi aradığım enerji değişimi iki dakika demiş bakın. Saniye biriminden biliyorsunuz biz yapıyoruz. bir dakika kaç saniye? altmış. iki dakika iki çarpı altmıştan yapalım işlemlerimizi. iki kere altı on iki, yüz yirmi, bunlar gitmiş oldu. Bunu bu tarafa çarptığımızda on iki çarpı on beş arkadaşlar bin sekiz yüz pardon on sekiz bin benim değiştirdiğim enerjim olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.